Evet arkadaşlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mescid-i Nebevi'yi içeriden ziyaret ediyoruz. Dua isteyen kardeşlerimiz, selamlarımızı iletin diyen kardeşlerimiz adına da selamlama yapıyorum. Dua ediyoruz. Dualarımızdasınız arkadaşlar. Evet, burası Ravza-i Mutahhara. Burası cennet bahçesi. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Evet. Şu an tam olarak Efendimizin huzurundayız. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Selamu aleyküm ya Ebu Bekir Sıddık. Selamu aleyküm ya Ömer bin Hattab. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema sallayt ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Yüce Rabbim inşallah arzulayan bütün kardeşlerimize Efendimiz'i ziyaret etmeyi nasip eylesin. Dualarımızdasınız. Mescid-i Nebevi'den, Efendimizin huzurundan selamlar söylüyoruz. Allah'a emanet olunuz.
لازم تشتري.